Evet, herkese merhaba. Ben nasıl makyaj yaptığımı göstereceğim size bugün ve nasıl bakım yaptığımı. Önce bu arada önce malzemelerimi tanıtayım. Bu ruj bende yoktu, annem bana verdi. Rujum bu. Bu da dudak nemlendiricim, lip gloss ama sürünce biraz renk veriyor bana. İsterseniz alabilirsiniz. Böyle çok tatlı bir şey. Şimdi allığa geçelim. Bu allığı da annemden aldım. Böyle kırmızı. İşte bu da allığımın fırçası. O göstereceğim şeyi en son göstereceğim. Bu da tırnak törpüsü. Annem izin verdi. Annemden aldım. Ve son olarak da aynam. <laughs> Buradan kendime bakarak yapıyorum. Şimdi yüzümde biraz makyaj vardı. Sildim makyajımı. Şimdi size nasıl makyaj yaptığımı gösteriyorum. Önce size bir şey göstermeyi unuttum. Küpelerim ve gösterdiğim her şeyi koyduğum organizerim. Şimdi yüzümü temizledim biraz makyaj olduğu için ve size video çekeceğim için dostlar. <coughs> Şimdi önce dudak nemlendiricimi sürüyorum. Sonra da rujumu sürüyorum. Tabi bunları aynaya bakarak yapıyorum. Ve makyajım da son olarak da allığımı sürüyorum. Ben al yanak çok sevdiğim için biraz abartılı sürüyorum. Bu arada full yanağıma sürüyorum. Sadece elmacık kemiklerime değil. Evet. Şimdi Sonra törpülüyorum tırnaklarımı şöyle. Ben törpülemeyi de daha bilmediğim için aslında annemden birazcık biliyorum çünkü benim tırnağımı daha önce törpülemişti bir kere. Oradan biliyorum. Ah, arkadaşlar, size annemi göstereyim. Ah. İşte annemi de gördünüz. Evet, videom bu kadardı. Hoşçakalın.